Hocam bir sorun var hocam, durun.
Hocaya bak ya, sorudan kaçıyor.
Hocam. Soru soracağım hocam.
Hicabi koşuyorum görmüyor musun? Şimdi soru sorma, zamanım yok.
Hocam durmayın, zararı yok, ben böyle de sorarım.
Hicabi senin derdin ne be oğlum ya?
Soru sormak istiyor.
Of sen sus be oğlum.
Baba lütfen ama.
Ulan baba deyip durma yine bana.
Gıcık kaptım biliyorsun.
Tamam lan tamam, ağzımdan kaçtı, sor Hicabi.
Hocam ben sorabilir miyim artık?
Hicabi sor sorun, ondan sonra da kaybol.
Hocam Allah sincapları neden yaratmıştır? Bunun hikmeti nedir hocam?
Sincap mı?
Evet hocam.
Ulan rüyam gerçek mi oluyor? Şaka mı bu ya?
Hocam.
Düş peşimden Hicabi.
Hocam nereye koşuyor böyle?
Bilmiyorum ama peşine takılanlar olduğuna göre bir hikmeti vardır.
Ben de koşuyorum.
Hadi.
Nereye koşuyor bunlar böyle ya?
Kesin birinin yardıma ihtiyacı var. Hoca ona yetişmeye çalışıyor bence.
Takip edelim.
Hadi, hadi.
Hadi, hadi.
Abi işte bu ya. Ne şekil yapmışlar.
Hadi biz de katılalım.
Durma koş.
Durunca bisiklet devrilir. Durma koş. Durursan bisiklet devrilir. Unutma koş. Haydi koş.
Hocam bekleyin hocam.
Haydi koş. Sen de koş. Durursan bisiklet devrilir. Haydi koş. Sen de koş. Durursan bisiklet devrilir. Koş. Haydi koş. Sen de koş.
Dedeciğim, ben asla seni üzecek bir şey yapmak istemem biliyorsun. Ama insan bazen iyi şeyler yapmaya çalışırken... Yani aslında...
Zehra, kızım, lafı geveleme.
Dedeciğim, Dedeciğim ben Ziya Hoca ile ilgili bir gerçeği açıklayacağım.
Ay Allah kahretsin, hiçbir şey duyulmuyor. Zehra ne söyleyecek acaba Ziya Hoca ile alakalı?
Ya hocam o kadar yol koştuk, şu sorumu cevaplamadınız.
Ya Hicabi, oğlum arkada bu kalabalık, burada sen soru sorayım diyorsun. Ya benim acelem var, koşuyorum. Size ne oluyor ya? Ya niye koşuyorsunuz ya?
Hocam, Allah sincapları niye yaratmıştır hocam?
Hicabi sen sincap mı besliyorsun oğlum?
Yok hocam.
E o zaman sincap beslediğin zaman gelip sorarsın sorunu. Niye şimdi bu soruyu soruyorsun ya? Ya arkadaşlar Allah aşkına siz niye koşuyorsunuz ya?
Hocam sana bir şey oldu sandık, koştuk ya.
Hep bugünün gelmesini bekliyorduk hocam.
Bir hikmet vardır diye koştuk hocam.
Siz koşarken gördük, biz de koştuk hocam.
Hoppala arkadaşım yahu. Ya hiçbir şeyden anlamadan etmeden koşan adamın peşinden koşulur mu ya? Ben kendimi atsam uçurumdan siz de mi atacaksınız? Yapmayın, bir sorgulayın ondan sonra koşun yani.
Ya lütfen dağılın, yapmayın. Hadi dağılın ya.
Hoca doğru söylüyor.
Hoca doğru söylüyor.
Çok mübarek adam var ya.
Hadi hadi hadi. Eyvallah. Hicabi benim acelem var.